Çatalca-Kocaeli bölümünde nüfus yoğunluğunun fazla olmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Çatalca-Kocaeli bölümü Marmara bölgesinde bulunan bir bölümdür. Bölümde önemli şehir merkezleri olarak İstanbul, Kocaeli, Adapazarı bulunmaktadır. Bu bölüm Türkiye'nin en fazla sanayileşmiş, iş imkanlarının en fazla olduğu bölümüdür. Aynı zamanda İstanbul gibi tarihi ve kültürel önemi olan büyük şehirde bulunmaktadır. Yer şekillerinin etkisiyle bölümde ulaşım problemi yoktur. Önemli limanların bulunması, demiryolu ve karayolu ulaşımının gelişmesi, havayolu ulaşımının gelişmesi bölgenin gelişiminde önemli katkıya sahip olmuştur. Belirtilen seçeneklere bakarsak A, B, C ve D seçeneğinde belirtilen özellikler Çatalca-Kocaeli bölümünün gelişmesinde ve buna bağlı olarak da nüfus yoğunluğunun fazla olmasında etkili olmuştur. Fakat bölümde ormanların geniş yer tutmasının nüfus yoğunluğunun fazla olması üzerinde herhangi bir etkisi yoktur. Türkiye'de ormanların en geniş yer tuttuğu bölüm Doğu Karadeniz bölümü olduğu halde Çatalca-Kocaeli bölümü kadar yoğun nüfuslu değildir. Cevabımız E seçeneğidir.